Dostlarım herkese selamlar. Bu videoyu sabah izliyorsanız günaydın, akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Bakın dostlarım haberimiz bomba. Şimdi burayı neden açtın, tamam mı? Shiba Coin neden aldın? Milyoner mi olmak istiyorsun arkadaşım? Shiba Coin nereden düşecek? Ne kadar yükseleceğiz? Bunların hepsinden bahsedeceğim ama dostlarım bakın bunları bilmeden inan olmayacak arkadaşlar. Gerçekten bakın çok samimi şekilde söylüyorum. Ben zaten dostlarım kendi bandımı sürekli sürekli diyorum. Direnç bandları neresidir? Destekler neredir? Bunları zaten sürekli bahsediyorum. Artık ne kadar yükseleceğiz? Neler olacak? Yakımlar nelerdir? Yeni haberler nelerdir arkadaşlar? Onlardan bahsediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Dostlarım şimdi şöyle bir şey var. Dominans gerçekten de yükseldiği için bütün altcoin'lerin şu an düşmesine neden oldu. Tamam mı dostlarım? Bakın güzel haberlerimiz var, on numara haberlerimiz de var, tamam mı? Onlardan da bahsedeceğiz ama bu şunu kesinlikle unutmayalım. Şimdi biz neden aldık, tamam mı? Bakın yeni haberlerimiz var. Bu zaten bomba haberler var. Öncelikle Robinhood'dan konuşmak istiyorum. Çünkü artık Robinhood'un yeni listelenme haberleri var. Onlardan bahsedeyim. Çünkü Robinhood da artık yakındır. Zaten sürekli diyordum ya. Artık Robinhood yüzde yetmiş beş oranında indirilmiş, Binance yüzde elli oranında indirilmiş demiştim dostlarım. Bakın burada zaten e, Robinhood'un yeni haberleri var. Robinhood'la alakalı zaten sürekli bir mevzular dönüyor. Dediğim gibi dört trilyonluk onunla ilgili böyle alımlar olacak, yakımları olacak. O bünyede de çok sağlam şeyler olacak. Yani bunları hiçbir zaman unutmayalım. Şimdi volümümüz, yani bir hacmimiz o kadar güzel bir şekilde ilerliyor ki dostlarım. Gerçekten de sağlam bir şekilde ilerliyoruz. Yani şu an neden mesela e, Bitcoin mesela dominansı yükseliyor, altcoin'ler düşüyor ama neden Shiba Coin mesela sarsılmıyor dostlarım? Ben, bakın neden şundan dolayı bakın. Çünkü şu olaylar oluyor ya, mesela içeriye ölü cüzdanlara mesela paralar oradan aktarılıyor. Orada mesela ölü cüzdan gidiyor yani, anladınız mı? Oradakiler ölüyor. Bunları hiçbir zaman unutmayalım. Bu işlemler zaten otomatikman yarım saatte bir, bir saatte bir her gün oradan paralar çekiliyor. Çekildiği zaman da ne oluyor? Yakımına sebep oluyor. Dolaşımdaki arz düştüğü zaman fiyatının yükselmesine sebep oluyor dostlarım. Bunları biliyoruz zaten dediğim gibi. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım. Bakın artık var ya, yani Dogecoin'i böyle o kadar geçtik ki yani on beşinci sırada olmamız bizim için zaten mükemmel olay bir şey. Dediğimiz gibi buradan baktığımız zaman zaten bir milyonluk, bir on milyonluk her zaman zaten e, bir yakım işlemi olduğunu unutmayalım. Çünkü oradaki cüzdanlardan hep ölecek. Bir de N F T'lerden ayrıca bahsedeceğim. N F T'lerin de yakım işlemi var. Yani dediğim gibi N F T'lerin zaten yeni yeni olayları var arkadaşlar. Şimdi zaten N F T'lerden olacak? N F T'ler bünyeye girdiği zaman oyun işlemleri olacak. Bu zaten bizim e, mesela coinlerimiz mesela şeyleri var ya, hani simgeleri var N F T'leri yani. Dediğim gibi onlar ne olacak mesela direktmen yani oyun mekanizmasına girecek. Yani oyun işlemine girdiği zaman da zaten bizim için böyle daha güzel olacak. Adamlar artık orada mesela girdiyor ya, kırk üç bin dolarlık alıyorlar. Yani adamlar o swap işleminden çıkacaklarını, bu trifecta olayından çıkacaklarını zaten düşünmüyorum dediğim gibi arkadaşlar. Dediğim gibi ne diyorduk? Yakım oldu. Ondan sonra orada mesela ölü cüzdanlardan paralar aktarıldı. Bunlardan bahsediyoruz. Şimdi fiyatından bahsedecek olursa dostlarım, şu an kapısını çalmamız gereken sadece kırk bandı var. Bakın otuz beş bandına, otuz iki bandına geldiği zaman, o banda geldiği zaman zaten trilyonlarca Shiba Coin'in satıldığını söylemiştim. Ama şu an ne olacak dostlarım? Tabi dominans yükseldiği için şu an üzüyor bizi biliyorum ama yani ne yapalım dostlarım, yani elimizden gelen bir şey değil. En azından böyle sabretmek. Hani ne olacak mesela iki bin yüz bandına indiği zaman ya tabii ki de biraz düşecek, bin sekiz yüz bandına kadar düşeceğini düşünüyorum. Ama oradan ne olur tabii geri düzeltme illaki olacak. Geri düzeltme illaki olacağını düşünüyorum. Çünkü puanın düşürmesine izin vermeyecekler. Zaten ortaya bir bünyeye Rios girdiği zaman Mesela dolaşımdaki arz istediği kadar ne olursa olsun, tamam mı? Ben her zaman zaten diyordum. Fiyata mesela odaklanmayın abi. Ryoshi'nin ortada olduğunu, bu yakım işlemi her zaman yaptığını unutmayın. Şimdi ortaya ne girdi? List girdi. List mesela ya bu işlem başına N F T ile birlikte yakımı olacak dostlarım. Yani bir milyon dolarlık yakım olacağını zaten söylemiştim. Yani liste devreye giriyor ve altcoin'lerimizin bu kadar daha fazla özelliği olması ve e, bünyeye bu kadar fazla böyle etken olması, yani potansiyeline sahip olması gerçekten de çok güzel. Ama dostlarım gerçekten de asıl bomba bu ve bir tane daha bombamız var. Ondan da bahsedeceğim. Bakın şuna zaten tane tane bir bahsedelim artık. Bu nasıl bir işlem? Şimdi dediğimiz gibi dostlarım bakın bu yukarı yönlü böyle devam edecek ve buradan ne olacak? Mesela fake atışlarına devam illaki attıracak, anladınız mı? İllaki böyle bir fake atışları yapacağını ben kendi adıma inanıyorum. Çünkü onları yapmadan, bir geri düzeltme olmadan, bir desteklerini almadan zaten olmayacak dostlarım. Yani o noktaya mesela ne dedi? Ne dedik mesela yirmi bir bandına gelsin, tekrardan otuz iki bandına gelecek demiştim. Şu an ne olacak arkadaşlar? Bakın yirmi sekiz bandlarında sürekli, yirmi altı bandlarında, yirmi sekiz bandlarında sürekli sürekli geziniyor. Ama tekrardan böyle yirmi dördü görsün. Bakın yirmi dördü göreceği gibi gözüküyor. Şu an yirmi dördü görsün. Tekrardan mesela otuz ikiyi deneyecek. otuz ikiyi denediği zaman tekrardan mesela böyle kırk bandına geleceğini düşünüyorum. Çünkü zaten e, dört bin bandına fazlaca bir satış var arkadaşlar. Oraya geldiğimiz zaman zaten e, bombanın güzel bir şekilde patlayacağını düşünüyorum. Şu an mesela neler oldu? Mesela yeni borsalara girdik. WhiteBit'e girdik. Bitpanda'ya girdik. Neyin sayesinde? PayPal'ın sayesinde. Arkadaşlar sürekli sürekli aslında bir işlemler oluyor. Yani yeni borsalara gireceğiz tabi. Şu an benim sadece gözlem gerçekten de Coinbase Pro'ydu. Coinbase Pro'ya girdik. Zaten sağlam işlemler yaptık. Yapmadık diye. Şimdi Robinhood'a girdiğimiz zaman da zaten oranın, yani adamların zaten bir anlaşması var. Bu anlaşmalar doğrultusunda zaten o trilyonlarca Shiba Coin alınacak. Alındığı zaman da zaten ekstradan fazlaca bir yakımı olacak. Hep bunlar da mesela girdi. Ondan sonra N F T'ler başlayacak. yirmi üçünde zaten N F T'ler başlayacak. Zaten N F T'lerin şu anda yeni yeni mesela ön izlemesi gibi bir şey var. Hani bunlar olduğu zaman da zaten bir nevi aslında daha güzel şey olur ama şunu unutmayın. Öncelikle şöyle ilerleyecek. Önce iki bin adet N F T, ondan sonra üç bin adet N F T, ondan sonra mesela böyle beş bin N F T. Yani sıra sıra ilerleyecek. yirmi dört saat içinde de bu listin daha fazla kalkacağını düşünüyorum. Kalkındığı zaman da zaten bizi gerçekten de muazzam şeyler bekliyor. Dostlarım şunu sakın unutmayın bakın. Kesinlikle bunu deyin. Bazen ne istediğimizi unutuyoruz. Ne istediğimizi böyle olduğu zaman bile şükretmesini unutuyoruz. Çünkü biz yedi yüz bantlarından, beş yüz doksan bantlarından, hatta dokuz yüz elli bandına geliyordu, iniyordu, geliyordu, tepe noktaları yapıyordu. Bakın burası çok önemli. Sürekli sürekli tepe noktası yapıyordu, iniyordu, çıkıyordu. Dostlarım biz o zamandan beri mesela hodl'ıyız. Hodl olan ne oldu? Her zaman kazanacak diyordum zaten. Ne oldu şimdi mesela F U D yiyen insanlar kötü yorum yapan yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Kötü yorum yapan insanlar ya yok ya da kötü yapan yorumlar iyi yorumlu yapıyor şu an. Yani hayatınızda da hep böyle olacak. Mesela şu an mesela Shiba Coin mesela beş kat yaptı abi. Benim alın alın dediğim bantta beş kat yaptı. Bakın şu an mesela söylediğim şeylere mesela kulak verin demek istediklerim bunlardı. Şimdi E, bunlar olacak, bu işlemler olacak. Aynı bantlarda mesela kalacağız. Belki bir hafta, belki iki üç hafta kalacağız. Ama fazla kalacağını düşünmüyorum. Çünkü ayın yirmi üçüne yeni yeni böyle geliyoruz. Yeni yeni adım atacağız. Çünkü bu e, trifecta olayının artık boş bir işlem olduğunu düşünmeyelim arkadaşlar. Çünkü Shiboshi oldu. Shibarium'la birlikte on bin adet N F T geldi. Dediğimiz gibi Shiba, ShibaNet gelecek. Yani blockchain'imizi kuracağız, anladınız mı? Zaten Shibarium'la birlikte. Ondan sonra Shiba Swap'ın zaten özellikleri daha fazla coin'i orada barındıracak. Şu an zaten Binance'ın içinde olduğumuz coin'leri de zaten barındı, barındıracak. Dediğimiz gibi bu işlemler olduğu zaman da zaten fiyata daha fazla katkı edecek. Şimdi adamlar diyor ya, bakın siz de söyle böyle söylüyorsunuz. Mesela diyorsunuz ki sıfır nokta sıfır bir tarihi ne zaman? Ne zaman böyle işlemler olacak? Dostlarım bakın hemen olmayacak ama ne zaman işte. Şimdi şu, böyle bir şey soracak olursanız dostlarım, önce bir iki bin yirmi iki Mart ayına girelim. Bu işlemler olsun, otomatikman yakım işlemi olsun, öyle öyle ilerleyeceğiz. Şu an mesela e, aynı bantta kaldık ya, otuz bandında yirmi sekiz bandında kalıyoruz. Bunun neyin sayesinde? Ryoshi'nin sayesinde. Adamlar mesela portföyüne parayı atmıyor. Ne yapıyorlar? Swap işleminde bekletiyorlar. Ryoshi kasıyorlar, Bone kasıyorlar. Bone mesela gaz ücretinin az olmasına yarıyor. List mesela bizi bir nevi kalkındırıyor. Ryoshi mesela yakım işlemine sebep oluyor. Şu an mesela her zaman bakıyoruz ya, ben mesela ölü cüzdanlardan paralar oradan alınıyor, tasfiye ediliyor, ölüyor diye bu yüzden söylüyorum arkadaşlar. Dediğimiz gibi oradan öldüğü sürece şu an ayakta tutuyor. Ayakta gerçekten tutuyor, sağlam bir şekilde tutuyor. Liste zaten bunu bir nevi böyle kalkındırıyor. Yani demek istediğim, yani bu noktadan artık böyle alınır mı satılır mı diye soracak olursanız şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çünkü küçük yatırımcılar, küçük yatırımcılar mesela ben de küçük, yani üç milyar elimde var. Ben de bir nevi küçük yatırımcıyım. Adamlar trilyonlarca Shiba Coin'i var. Dediğim gibi arkadaşlar, yani adamlar içeride swap işlemini bekliyor. Bizim mesela küçük pay almak isteyenler de ne yapıyor mesela? Direktman satıyor, satıyor, satıyor. Bu sefer hacminin daha fazla düşmesi sebep oluyor. Ama adam mesela yükseltiyor Shiba Coin'i, balinalar. Ne yapıyor? Al sat, al sat, al sat, yukarı yönlü yapıyor. Dediğimiz gibi yani bu işlemler sürekli olacak. Şu an mesela panik yapmaya gerek var mı? Dostlarım dominans yükseliyor. İlla ki düşecek. İlla ki düşeceğini düşünüyorum. Çünkü şu an bize neydi? E, ayakta tutan e, yakım işlemi. Tamam dostlarım, bunu biliyoruz zaten. Ama N F T'ler şu an gümbür gümbür geliyor ve balinalar zaten içeri bu yüzden bekliyor. Şimdi şöyle bir algı var. Tamam bu doğru zaten. Dominans yükseldiği için istediği kadar balina girsin. Tamam haklısınız zaten. Ama şu an dostlarım gerçekten de böyle e, panik satış yapan insanlara üzülüyorum. Ben ne dedim mesela dokuz yüz elli bandında satan adam e, biraz şeydir diye sürekli söylüyordum. Satılmaz çünkü ben dokuz yüz seksen dokuz bandında yirmi bin lira attım. Ne oldu mesela, tekrardan sattım, yüz bin lira kar yaptım. Ama benim üç milyar Shiba Coin'im hala duruyor. Yani bunları ne yapacağım mesela, ödüllerini sizlere dağıtacağım. Her zaman dağıtıyordum mesela. Ben ne yaptım dostlarım? İlk ayımda dağıttım, ikinci ayımda dağıttım, üçüncü ayımda tişört, mişört, Shiba Coin tişörtünü, Shiba Coin her zaman dağıttım ve her zaman da dağıtacağım zaten dediğim gibi. E, bu arada Telegram grubumuzda o kadar güzel sohbetler ediliyor ki arkadaşlar, gerçekten Shiba Coin ile alakalı. Yani çok güzel bir aile olduk. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Yani Telegram grubumuza katılıp hem çekiliş hem canlı yayından hem de N F T'lerle alakalı daha fazla böyle bilgiler edinebilirsiniz. Çünkü yani bizim artık öyle bir şey oldu ki, öyle bir toplumumuz oldu ki gerçekten de yani her şeyi paylaşıyor, bir aile gibi olduk. Dediğim gibi dostlarım şu an mesela no, neler oldu? İki katlık bir boğa koşusu yaptık, tamam mı? Şimdi yeni listeleme haberleri geliyor. İki tane yeni listelendik. Bir tanesi de yani şey olacak. Hani Robinhood'da girecek, bu üç olacak. Dediğimiz gibi boğa koşusular hala geliyor. Puanımız çok güzel.
doksan dokuz puanı var. Yani düşmesine adamlar da izin vermeyecek. Çünkü popülariteyi artık Amerika'da da sağladı, birinci sıradayız. C M C'de de sağladı. Hepsini sağladı ve hepsinde de sağlamaya devam edecek. Bunlar olduğu sürece zaten bizi ayakta tutuyor. Ayakta tuttuğu zaman da balinalar içeri daha fazla giriyor. Şu anda zaten, e, piyasa genel olarak zaten etkileniyor. Dolar yükseldi, bunu biliyoruz. E, ne oldu? Bitcoin dominansı yükseldi. Altcoin'ler düştü. O yüzden panik yapmaya gerek yok. Zaten hodl'lar her zaman zaten milyoner olacağını ve kazanacağını düşünüyorum. Ne oldu mesela? Adam dört ay sabretti. beş kat para kazandı. Kim verebilir parayı? Kimse veremez abi. Çünkü o yüzden söylüyorum. Hani ben ne dedim? İlla ki sabredin. Bakın şunu dedim. Tepe noktasında her zaman gelecek. Geldiği zaman da e, ne olacak? Yukarı yönlü ilerlediği zaman yukarı seyri devam. Bak bunu bilenler bilir. Her zaman böyle söylüyorum. Yukarı yönlü devam ettiği zaman bizi güzel şeyler bekleyecek dedim. Şu anda söylüyorum arkadaşlar. Yani otuz iki bandının üzerinde dört saatlik grafikte en azından üç saat kalsa bile bizim için zaten muazzam bir şey. Gerçekten üzülmeye hiç gerek yok dostlarım. Bugün anlatacaklarım bu kadardı. Bakın sizleri gerçekten çok seviyorum. Telegram'ı kuturup çekilişten yararlanabilirsiniz. Orada milyonlarca Shiba Coin dağıtmayı düşünüyorum. Shiba Coin tişörtünü de inşallah yakın zamanda dağıtırız. Bir videonun daha sonuna geldik dostlarım. Bakın buraya ekleyeceğim videolar, Shiba Coin önemli gelişmeleri, anlaşmaları, ödeme yöntemleri, her şey var. Dediğim gibi dostlarım onlara tıklayıp bilgiler edinebilirsiniz. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Shiba gang.
Hoşçakalın.
We.